Merhaba, Borsa Treni YouTube kanalına hoş geldiniz. Ekranda görülen yasal sorumluluk yazısını okuduktan sonra videomuza geçebilirsiniz. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece kişisel görüş içermektedir. Bu görüşlere dayanılarak yapılacak ileriye dönük yatırımlar ve ticari işlemlerin sonuçlarından ya da ortaya çıkabilecek zararlardan Borsa Treni YouTube kanalı sorumlu tutulamaz. Evet, bugün günlerden 2 Ekim Çarşamba. Yoğun talep üzerine Kuştur Turizm hissesinin grafiğini tekrar incelemeye alacağız. Ve daha ne kadar düşer, ne zaman yükselişe geçer bunu birlikte inceleyeceğiz. İlk önce bir trend çizgimizi çizelim. Trend çizgimizi nereden çiziyoruz? Trend çizgimizi bu şekilde çizebilir miyiz? Şu etapta kesinlikle hayır. O yüzden en alttaki zirvemize getirelim. Bir de en üstteki zirvemize getirelim. Oldu mu? Yine tam olmadı. O yüzden şuradan başlayacağız. Ve aşağıda buraya geleceğiz. Evet, trend çizgimizin direnç kısmını çizdik. Bunun rengini de mavi yapalım. Aynısını bir de aşağıya koyalım. Aşağıdaki destek çizgimiz de bu şekilde gidiyor. Bakalım. Evet, şöyle tam oldu. Gördüğümüz gibi burada bir kanal oluşmuş durumda. Bu kanal yukarı aşağı yukarı aşağı bir şekilde gidecek. Ama sizin de gördüğünüz üzere yukarıda kalmış durumda son bir haftadan beri. Yani hep yukarıya dokunuyor aşağı, dokunuyor aşağı. Fakat dünkü olaylardan dolayı biraz fazla aşağı inmiş. Yani bu neyi gösteriyor? Ya yukarıdaki duvarı kırıp yukarı çıkacak ya da aşağıdaki duvara kadar değecek. Deyip daha aşağı gitme ihtimali var mı? Şimdi buna bakacağız. Şu andaki fiyatımız 2702. 2702'nin altındaki destek noktalarını tek tek belirleyeceğiz. Şimdi burada ilk destek noktamız şu seviye olacak. Bu da 2428. 2428'e bir çizgi koyalım. Sonraki destek çizgimiz, bakalım şurası 2072. Evet, 2400 küsürden 2423'ten 2072'ye kadar burada düşebilir. Bundan sonraki düşüş yeri şurası oluyor. 1926. Bundan sonra nereye gider diyecek olursanız gideceği yer 1657. Daha da aşağı iner mi? Evet, daha da aşağı inme olasılığı var. Onu da şu şekilde koyabiliriz. Ne etti? 1427. Daha da aşağı inebilir mi? Bu hisse daha da aşağıya yani inme ihtimali zor. İnme ihtimali zor. Ama inerse nereye iniyormuş? Onu da birlikte bakalım. İneceği yer şurası. Yani 897. Şimdi bu rakamları çok rahat verebiliyoruz. Bu rakamları neden çok rahat verebiliyorum? Ve bu hisse neden bu kadar düştü? Şimdi hissenin çok düşmüş olması yani normal mi? Birkaç farklı açıya göre değişir. Bu bir spek hisse. Spek hisseler çok düşer, çok yükselir. Çok yükselmesi ve çok düşmesi bu lot sayısı az olan hisseler için doğal karşılanır. Yani şu anda bir doğallık mevcut. Bu doğallığı nasıl gösterebilirim size? Şimdi bunu bir kaydedelim. Mesela Tap Gıda. Tap Gıda'ya bakalım. Tap Gıda ne yapmış? Bizim Kuştur'la yaklaşık olarak aynı grafiğe sahip. Hani iniş çıkış oranlarından ziyade grafiğin görüntüsüne dikkat etmenizi istiyorum. 126'dan gelmiş 220'lere. Yani ciddi bir yükselişi göstermiş. 4. ayın sonundan 6. ayın sonuna 2 ayda bu kadar yol kat etmiş bu Tap Gıda firması. Ve yükselişe başladığı yere şu anda geri dönmüş. Bu firma da aynı şekilde şu seviyeye gelebilir. 135'ten 126'ya gelebilir. Yani yetmezse bu firma yine şuraya da gelebilir. Yani buraya nasıl gelir? 2023'ün 12. ay seviyesi. Şimdi birçok büyük şirket zaten 2023'ün 12, 11, 10. hatta 8. 7. ay seviyelerindeki fiyatlar da şu anda. Bu seneki borsanın dengesizliğinden dolayı bu düşüşleri şu anda normal karşılıyoruz. Ha, daha önce bunu nasıl normal görüyorduk? Normali neydi? Şu zirvedeki olan Hisse düzeltmesini en fazla yarıya kadar yapardı. Yarısı neresi? Şu kısım. Yani buraya kadar hisse düşerdi. Sonra tekrar yükselmeye devam ederdi. Ama bu sene bu sistemi değiştirdi. Çok daha aşağılara düştü ve bunu birçok değerli hissede yaptı. Yani birçok değerli hissede yaparken bunu bizim Kuştur hissesine hani değersiz demek istemiyorum fakat nihayetinde küçük bir şirket, sermayesi az, lotu az ve bunlardan ziyade bu hissenin son bilançosu da çok çok kötü geldi. Yani bayağı kötü geldi. Yani bir kıyaslama yapacak olursak onlarca hisseden çok daha kötü durumda şu an bilançosu. Bu durumda yani bu zirveden zirveye başlangıç noktasına geri gelmesi çok çok doğal bir durum. Yani üstelik ikinci ayın 14'ünde yükselmeye başlamış. Üçüncü ayın 20'sinde, yani bir ay 30-35 gün içerisinde çok ciddi bir sıçrama yapmış. Yani kimse kusura bakmasın ama bu hisse buralarda alınmaz. Yani hatta burada bile alınmaz. Ama şurada bu hisseye yakalanan insanlar eğitim almadan, bu tarz içerikleri izlemeden böyle bir eylemde bulunmasınlar. Sonrası hüsran oluyor. Peki bundan sonrası ne olabilir? Bundan sonrası yani her şey mümkün. Yani hisse sizi bekletebilir. Rally ile birlikte tırmanışa geçebilir ya da işte bir senede bekletebilir. Ama yani dedik ya, bu hisse çok kolay zıplıyor, çok kolay düşüyor. Yani bu tarz bir hisse rally'den nasibini alırsa eğer bu seviyelerine tekrar çok kolay bir şekilde gelebilir. Bir ayda yükselmiş, bir ayda yükselen trend kaç ayda düşmüş? Üçüncü ayın sonu, yani dördüncü ayla şu an 10. aydayız. 6 ayda düşmüş. Bir ayda yükselmiş, 6 ayda düşmüş. Yani şimdi burada yani sizlerin şu seviyelerden hisseden çıkmış olması gerekiyordu. Şurada hisseden çıkılması lazımdı. 6700'de. Yani şurada alan bir kişi, bakalım bizim indikatörlerimizden de bir destek alalım. Diyelim ki hisseyi şurada aldınız. Burada aldığınız zaman burada satmanız gerekiyordu. Diyelim ki burada aldınız, o zaman şurada satmanız gerekiyordu. Maviler alış yeri, pembeler satış yeri. Yani mesela şurada satmış olan kişiler buraya kadar bir daha almamış. Burada almış olsa bile şurada yine satmış. Yani yukarılarda satmanız gerekiyordu. Aşağıya kadar beklememeniz gerekiyordu. Madem satmadınız, eğer satmayanlar varsa, bekleyenler varsa ve tavandan yakalanmışlarsa onlar beklemeye devam edecekler. Bu saatten sonra hisse satılır mı?
Yani bu hissede maliyet düşürmek de kolay değil. O konuda çok bir tavsiyede bulunamayacağım. Yani normal bir hisse iyi analiz ediyor olsaydık belki bazı tavsiyelerde bulunabilirdim. Ama bunda yapılabilecek çok fazla bir şey yok. Ama dediğim gibi bir normallik, bu hisseye göre bir normal durum da söz konusu. Umarım en kısa zamanda yukarıya atılımını gerçekleştirir. Zaten gördüğünüz gibi kanalın üst kısımlarında seyrediyor hisse. Alt kısımlarında pek yaklaşmıyor. Ama alt kısımlarına yaklaşsa bile hani bir anda yaklaşıp alta deyip şöyle yukarı çıksa iyi olacak. Ama işte aşağıda çok fazla destek noktası var. Nereye kadar gidebilir sorusuna evet 897'ye kadar inme ihtimali var bu hissenin. Şimdi yeni bilançoyu da beklememiz lazım. Eğer borsada rally yeni bilanço öncesinde başlarsa rally'yi ayak uydurur. Ama hızlı ama yavaş uydurur bilemiyorum. Bilançonun iyi gelmesi lazım. Bu hissenin yukarıya gidebilmesi için hem borsada rally olması lazım hem de bilançonun iyi olması lazım. Şu an için hisseyle alakalı söyleyebileceklerimiz bu kadar. Umarım yardımcı olabilmişizdir. Bu hisseyle ilgili tekrar analizlerimizi görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Sorularınız varsa da yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Teşekkürler, kolay gelsin.